Merhabalar. Hatmi çiçeği ebegümeci familyasındandır. Halk arasında deve gülü, sindir çiçeği, hire, Gülhatmi ismiyle bilinir. Uygun şartlarda boyu iki iki buçuk metreye kadar uzayabilir. Çiçeklerin rengi beyazdan kırmızıya, pembeden turuncuya kadar çeşit çeşit renklerde bulunabilir. Faydaları ise şöyledir. Demlenerek elde edilen çayı saçlar yıkanırken kullanıldığında daha sağlıklı ve parlak saçlara sahip olursunuz. Gargarası iltihap giderici özelliğe sahip olduğundan diş ve diş eti sağlığında çok önemlidir. Gülhatmi bitkisi astım, bronşit ve boğaz yolu iltihaplarında oldukça etkilidir. Bunun için bir su bardağı dolusu sütün içine üç adet gülhatmi çiçeği atılır, kaynatılır. on dakika demlenip çayı sabah akşam içilir. Uzun süre kullanımlarda cilt sağlığını olumlu yönde etkileyen hatmi çiçeği cildin nemlenmesini ve temizlenmesini sağlıyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.